Şekildeki X ve Y dalga leğenlerinde H ve iki H yüksekliklerinde su vardır. Demek ki X kabının yüksekliği, derinliği H, Y kabının derinliği iki H. Nihat ve Mert ellerindeki damlalık ile aynı yükseklikten saniyede bir damla olacak şekilde su damlatarak dairesel su dalgaları oluşturmaktadır. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? bir. X leğenindeki dalgalar Y leğenindeki dalgalara göre daha geç kabın kenarına çarpar. Bakın derinlik arttıkça hız artacağından dolayı Y kabındaki dalgaların dalga hızı daha büyük olacaktır. Dolayısıyla Y kabında kabın kenarlarına daha erken çarpacaktır dalgalar. Ee, birinci ifade doğru olur. iki. Nihat'ın oluşturduğu dalgaların dalga boyu Mert'in oluşturduğu dalgaların dalga boyundan büyük olur ifadesi yanlıştır. Çünkü derinlik arttıkça dalgaların hızı ve dalga boyu daha büyük olur. üç. Nihat saniyede iki damla damlatırsa oluşan dairesel dalgaların hızları artar ifadesi de yine yanlış olur. Dalgaların hızı tamamen dalga leğenindeki sıvının derinliği ile doğru orantılıdır. E, frekansın değişmesi veya periyodun, kaynağın periyodunun değişmesi hızı değiştirmez. Doğru cevap A seçeneği olur.